Cevdet! Cemo! Lan! Cevdet! Cemo kardeşim! Cevdet! Cevdet!
Cevdet! Cevdet!
Cevdet! Cevdet! Cevdet! Ah! Ah! Oğlum!
Cemo! Oğlum! İyi mi lan?
Abi Çelik eve gelmiş.
Kalkamıyorum.
Tamam kalkma. Tamam kalkma, sakin ol.
İyisin, iyisin.
Kaçmadılar tamam. Lan kaçmadılar tamam. Tamam oğlum. Tamam bana bak. Cevap bana bak. Bana
Sakin ol oğlum, sakin ol. Ambulans geliyor. Tamam ambulans geliyor.
Ambulans geliyor. Ambulansı. Cevdet uyuma oğlum uyuma. Bana bak. Bana bak. Cevdet. Lan neredesiniz lan? Bize bu kadar zamanda geliyorsanız normal adama ne yapıyor?
La tamam tantana yapma. Biz de aynı zamanda geldiler lan işte.
Hemen ambulansı alalım.
Yok biraz daha bekleyelim, can çekilsin öyle alırız. Cevdet! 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 Cevdet iyi olacağım. İyi olacağım merak etme. Ben saçma sapan konuşma lan yürü git. Olay yerine git sen. Abi ben gidiyorum. Hadi hadi. Telefon, telefon, Cevdet. Hadi gidin.
Cevdet! Cevdet! Amirim Cevdet.
Merak etme ya, hastaneye kaldırıyorlar, iyi olacak.
Atlatacak Eda, merak etme.
Ya git lan. Yürü git.
Harun da iyi paraladı kendini ha.
La yok, naz yapıyor ya.
Omzuna gelmiş ama sonuçta ya.
La sıyırtmış geçmiş işte ya.
Ha abi. Arabayla kaçmışlar, iki kişilermiş. İşte trafiğe haber verdik. Bütün kapama noktalarına bakılacak. Bakacağız işte.
Cevdet'i buraya yalnız kim gönderdi lan? Ha? Harun mu gönderdi?
Amirim ev temiz. Parmak izi aldık ama pek kayda değer bir şey yok içeride.
Bu Şefik'in kız arkadaşının evine giden ekip ne oldu lan?
Az önce aradım abi. Kız evde yok.
Amirim, hastaneye uğrayacak mıyız?
He.
Şş, ne oldu la, iyi mi?
İyi la iyi. Bir tane kurşun zaten omzunu sıyırmış. Öbür kurşun da yeleğe gelmiş. Şurada şöyle bir ekimoz oluşturmuş. İki tane de işte çatlak var. Göğüs kafesinde iki çatlak var ama önemli bir şey değil diyor doktor. İşte bugün dursun yarın çıkartırız diyor.
Ne oldu la? Vicdan mı yaptın sen kendine?
Ya ne vicdanı lan? Cinayet bürodan biri vuruldu işte ona geldik. Sizin gibi göbek atmıyorsun.
Salak salak konuşma, ne göbeği oğlum.
Ben bir su alıyorum ya, su alıyorum.
Sen Cevdet'i sen mi gönderdin lan yalnız?
Ben gönderdim mi abi? Bir tane adam alınacak diye gönderdim ben.
Aferin lan. Aferin lan, aferin.
Ben bir su alayım.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz amirim.
Geçmiş olsun Tosun'um.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Cevdet.
Ceco geçmiş olsun ha.
Geçmiş olsun lan.
Sağ olun amirim.
Nasıl oldu?
Daha iyi.
Sen vuranı görebildin mi lan?
Göremedim amirim. Özür dilerim.
Boş ver lan. Bir dahakine bakarsın. Hadi la hadi. Biz de gidelim artık. Ceco, bak bu oğlan burada kalacak bu gece. Bir şeye ihtiyacın olursa ondan istersin. Tamam mı lan?
Emredersiniz amirim.
Tamam mı lan?
Tamam abi, tamam Cece.
Kim?
Cece.
O ne lan?
Ben öyle diyorum, Cece diyorum.
Ben de Cece diyorum. Geçmiş olsun Cece.
Bak gördün mü nasıl gidiyor? Hoş geldin abi.
Kimmiş lan?
Yasin Telli. Lise öğrencisiymiş abi. Kulağın içine sivri bir şey saplamışlar. Böyle şiş gibi bir şey. Hatta biraz daha kalın olabilir.
Cinayet aleti yok. E, sivri bir şey olduğuna göre bulamadınız değil mi lan?
Yok, bulamadık.
Amirim bunları yerde buldum. Fizikle ilgili sorular. Herhalde ders çalışıyordu.
Kim bulmuş lan?
Ha babası bulmuş abi.
Babasının da parmak izlerini alın lan karşılaştırma için.
Emredersin amirim.
Hadi. Ne lan bu böyle? Şu haline bak.
Şimdi amirimize de anlatın. Bana söyledikleriniz olur mu? O size birkaç soru soracak. Geldi bile. Amirim, evin tek çocuğu. Akşam arkadaşlarımdan not alacağım diye dışarı çıkmış. Eve gelince de ders çalışacağını söyleyip odasına girmiş. Evden çıktığını görmemişler. Gizlice çıktığını düşünüyorlar.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Dayı sen konuşabilecek durumda mısın? Sen bu gece çocuğun odasına hiç girmedin mi?
Ders çalıştığı akşamlar odasına girmemizi pek istemiyordu. Bu yüzden de birkaç sefer atışmıştık. Ergenlik diye idare edelim dedik.
Siz şunun bir odasına bakın lan.
Ben yardımcı olayım.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Amirim Cevdet hastanede olduğu için ihtiyaç vardır diye geldim.
İyi. Aferin.
Olay ne?
Liseli bir çocuk. Kulağından girmişler. Gel. Ne oldu lan? Odasından bir şey çıktı mı?
Abi şurada bir internet kafe varmış. Onun sahibiyle tartışıyormuş o Yasin. Kız meselesi. O kızdan uzak dur yoksa ameke falan demiş.
O ne lan?
Ee, amele. Amele de, amele demeye çalışıyor herhalde.
Ha.
Şey amirim, ben sucunun çırağıyla konuştum, şu kırmızı bereli çocuk. Dün akşam Yasin bir tane eve su götürmüş. Adam su geç geldi diye kavga çıkartmış.
Ee, suyu geç getirdi diye mi öldürecek çocuğu?
Ha, geç getirdi diye, erken geldi diye, su soğuk diye, su sıcak diye.
İyi tamam, siz işinize bakın. Bir gelişme olursa haber verirsin bana.
Aha. Gel lan buraya.
Buyurun komiserim.
Sen Yasin'in kavga ettiğini nereden öğrendin lan?
Telefonda konuşmuştuk.
Biliyor muydun burada olduğunu?
Biliyordum ama niye geldiğini söylemedi bana. Normalde o saatte kapalı oluyoruz da.
Ha. Ne konuştun peki?
Şey, burada olduğumu babam bilmesin dedi, ben de tamam dedim.
Niye lan?
Patronun oğlu ince işi vardır belki dedim.
Ha. İnce.
Sevgilisi var mıydı lan?
Bilmiyorum.
E bu kavga işi ne ayak?
Müşterinin biri telefon edip su istemiş. Geç götürünce dövmüş Yasin'i. Sarhoşmuş herhalde.
Ha, kimmiş lan? Adresi var mı sende?
Mustafa, abone numarasından bulurum ben adresini.
E hadi yürü lan.
Abi Yasin'e Hayriye diye bir kız Face'ten mesaj atmış. Nerede kaldı bizim emanetler demiş. Böyle bir ince iş durumu varsa hani emanetleri almaya gelmiş olabilir.
E, tamam lan. Siz şu adama gidip bir bakın bakalım yani. İçeride adresi olacak. Biz de internet kafeye gidelim. Neydi lan adı?
Doğa.
Ah, Doğa.
Ezik. Gittin hemen Barcelona'yı mı aldın lan ezik ezik? Messi'yle bir aşağı bir yukarı yapıyor. Başka hiçbir şey yok. Oğlum alacaksan adam gibi git Ankara Gücü'nü al. Ya da Chelsea'yi al, o da kral takım.
Kimsin lan sen?
Biz internet denetleme kurulundan geliyoruz. İnterneti filtreleyeceğiz. Bundan sonra günde iki maç yapma hakkım var. Üçüncüsü yok, yasak.
Komiserim tanıyamadım, kusura bakmayın. Buraya gelen polisler bellidir.
Hadi oğlum hadi. Sen bir tuvalete git lan. Nasıl oynanıyor lan bu?
Abi tamam, o mesajı ben yazdım. Buradan geçerken de ağzının üstüne iki tane patlattım. Ama vallahi ben öldürmedim. Benim kıza takılıyor sandım. O yüzden de o. Sonra okuldan arkadaşları falan geldiler. Takılmıyor falan dediler. Bir daha da dokunmadım yani.
Kız kaç yaşında lan?
on yedi yaşında.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Bu yaşa geldin hala lise çıkışından mı bekliyorsun? Ayıp.
Seviyorum komiserim.
Oğlum senin Yasin'le başka bir meselen yok değil mi lan?
Vallahi yok amirim, arkadaş da şahit.
Ben niye şahidim abi? Beni bulaştırma gözünü seveyim.
Sus lan. Bununla beraber dövdük Yasin.
Ben dövmedim, ayırmaya çalıştım bunları.
Sus lan. Bir sus.
Şş, bak benim aklıma ne geldi. Bu Yasin sana mesaj atmış ya, onun sonunda Z X'te yazmış. O ne?
O gülüş abi.
Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Liseli gülüşü.
Sırıtma ağzının ortasına çakacağım bir tane ha. Buradan bir yere ayrılmayın lan.
Yaş küçükleri de alma diyeceğim de zaten sevgilinin reşit değil. En azından Barcelona yanma.
Sen ne itiraz ediyorsun lan?
Abi korktum.
Gitsinler konuşacağız seninle.
Ha.
Behzat benim.
Ceyda?
Ee, Şule nasıl oldu diye aramak istedim ben.
İyi iyi.
Hastaneye dönmedi değil mi?
Yok dönmedi.
Tamam. Merak etmiştim sadece.
Ceyda ben de seni arayacaktım zaten.
Neden, bir şey mi oldu?
Yok ya şu geçen akşam oturup doğru düzgün konuşamadık. Hani beraber bir yere çıksak hem yemek yeriz hem konuşuruz.
Olur. Ne zaman?
Bu akşam olmaz mı?
Tamam. İşin bittiği zaman haber verirsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Hayırdır abi, Ceyda ablayla mı görüşüyorsun sen?
Ha.
Ne diyor?
Diyor.
Ben şeyi... Abi bir iş dönüyor, ne yapalım?
Sağa dön lan buradan.
Ne yapıyorsun abi?
Giriyoruz.
Eyvallah abi. Tamam tamam beş dakikaya oradayız biz de. Bas la bas.
Ne oldu la?
Sokağın başında silahlı bir herif varmış la. Sokağa girmeden elli metre kala dur. Farları da söndür. Ne diyorsun la?
Ee, temizlik de <coughs> profesyonellik ister. Ne oldu oğlum?
Bitti mi abi?
Ne bitmesi lan? Daha buralar temizlenecek. Hadi sen şu poşetleri taşı da arabaya koy hadi. Kalk kalk.
Abi bana taşıttırmasan, Şefik çok yakın arkadaşım benim.
İyi o zaman ben taşıyayım bunları, sen buraları temizle, olur mu?
Onu hiç yapamam abi, çok fena alıyorum ben.
Lan sen benimle. Hadi kalk.
Abi kan, kan görünce fena alıyorum abi.
Hadi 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 taşı bunları hadi.
Ben normal ateş ederken ben dürbünden bile bakamıyorum abi.
Bir şey olmaz. Ya hadi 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 hadi.
Nerede kaldı lan bunlar?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Tamam lan. Siz yukarıdan inin, biz de aşağıdan çıkıyoruz.
Gidin içeriden torbalar alın.
Böyle benimle konuşuyormuş gibi yap lan.
Evet. Dedim ki kaç paralık adamsın lan sen dedim.
Ya öyle değil lan. Ciddi ciddi konuş.
Ha, gel dedim, gelmem dedi. Ben de gelmezsen gelme dedim.
Ha.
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 Abi Cem değil mi? Ne yapıyorsun lan? Gel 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 gel. beş otuz iki merkez, siyah jip sıfır altı Edirne Trabzon doksan beş otuz yedi. Merkez desteğe ihtiyacımız var.
Alo.
Neredesin?
Dikmen yolunda ilerliyorum, polis peşimde.
Evdekiler ne oldu?
Kapıdaki adamı yakaladılar. Temizlikçi ne oldu bilmiyorum, içeride kaldı. Nereye geleyim?
Konya yoluna gir. Haber bekle.
kırk beş otuz iki merkez, kırk beş otuz iki merkez. Ahmet Taner Kışlalı Caddesi'nde silahlı çatışma.
Merkez tüm ekipler. Şüpheli araç İstanbul yoluna döndü.
yetmiş dokuz otuz iki şüpheli araç İstanbul yolu girişinde görüldü.
kırk beş otuz merkez, kırk beş otuz merkez.
yetmiş dokuz otuz sekiz şüpheli araç İstanbul yolunda durduruldu.
Merkez! Merkez araç yön değiştirmedi. Dikmen istikametinde devam ediyor.
yetmiş dokuz otuz sekiz şüpheli araç İstanbul yolunda durduruldu.
La araç önümde la, önümde la, önümde, önümde.
Şüpheli araç İstanbul yolunda durduruldu. Şahıs gözaltına alınmıştır.
kırk beş otuz iki merkez. kırk beş otuz iki merkez. Tekrar ediyorum merkez. Desteğe ihtiyacımız var.
Alo Harun. Yok la yok. Destek gelmeyecek la. İşçiler dönüyor ha. Dikkat edin lan. Dikkat edin ha.
Akbaba ihbar yap.
Akbaba sende.
Tamam. Vay bu ne ya?
İnce işçilik la.
Dur! Dur kaçma dur! Dur dedim. Dur. Yat yere. Yat yere. Yere yat.
Alo. Polis hala peşimde, ekemedim.
Mekana geleceksin.
Polis hala peşimde diyorum, ekemedim.
Onu biz hallederiz.
Tamam abi, tamam.
Alo Behzat.
Tahsin! Ne oğlum çocuklar gibi kaldılar orada. Destek göndersene.
Ya gönderdim ya. Vallahi bizzat ben gönderdim ya.
La oğlum gitmemiş işte lan, gitmemiş. Gönder birilerini.
Tamam Behzat ya, tamam ya. Sen adamı yakalayabilecek misin?
Hadi la, hadi la. kırk beş otuz iki merkez. kırk beş otuz iki merkez. kırk beş otuz iki merkez.
Daha ne bekliyoruz la?
Eda.
Efendim amirim.
Bak ben Eda'yı duydum vallahi.
Tebrikler Eda Hanım. Çok iyi iş başardınız.
Teşekkürler savcım.
Aferin kızım.
İyi olduğuna sevindim.
Bu içeriden birileri koruyor.
Tamam Behzat, en azından bir adamı yakaladınız. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Adamlar telsiz konuşmalarımı böyle karıştırdılar. Ben ne zaman konuşsam mandallama yaptılar. Ekip olay bittikten sonra geldi. Ne s**miş bu be?
Öyle bir iş işte.
Olay benim ha.
Tamam, kimse elinden almaya kalkışmayacak. Arkandayım ayrıca ben. Bak buradan birlikte gideceğiz, birlikte sorgulayacağız, tamam mı?
He.
Hı.
Yürü lan gidiyoruz.
Ne?
Yürü lan yürü.
Nereye?
Eda geç kızım, geç geç. Adın ne?
Avukatıma haber verildi mi?
Verildi verildi, yolda geliyor.
Telefon etmek istiyorum.
Al et buradan.
Başka bir yerden aramak istiyorum.
Al işte kare otuz bir kare yaparsın, tamam.
Olmaz.
Şefi'yi mi doğradın lan sen? Psikopat mısın oğlum sen?
Hiçbir şey anlatmayacağım burada. Bütün bildiklerimi mahkemede anlatacağım.
Amirim hatırlıyor musun? Bütün bildiklerimi mahkemede anlatacağım diyen en son adam kapının önünde vurulduydu. Bu da ölebilir öyle ha.
Ha, bak doğru söylüyor ha. Burada konuşacağım.
Hı. Devlet beni koruyamıyorsa eğer konuşmanın bir anlamı yok.
Devlet seni koruyamıyorsa eğer.
Dur kalk lan kalk kalk. Otur lan oraya. Otur lan. Lan çocuğu. Ben de senin gibi adamları kessem doğrasam hoşuna gider mi lan ha? Hoşuna gider mi lan?
İşkenceyle konuşturamazsınız beni.
Oğlum o zaman söyle, hangi yöntemle konuşturursak onu yapalım lan, söyle.
Bu şartlarda konuşamam.
Senin var ya şartını şurtunu lan.
Beni siz sorgulayamazsınız bile. Buna gücünüz yetmez.
Gücümüz yetmez. Ha? Kimsin lan sen? Ha? Senin arkanda kim var lan? Ha?
Tekini siz öldürdünüz değil mi lan?
Lan var ya. Var ya bak bana bak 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 bak. Ah! Fazla geliriz ha. Fazla gelirse sen devam edersin ha.
Tamam abi.
Tamam mı lan? Ha.
Kimsiniz lan? Ha? Kimsiniz siz? Ha? Kimsiniz siz?
Behzat! Ne yapıyorsun? Çıkın dışarı! Çık! Ben sana birlikte sorgulayacağız demedim mi?
Sen sorgudan ne anlarsın be?
Benimle düzgün konuş! Haddini bil! Karşında kim olduğunu unutma. Anladın mı?
Bak ben bu adamlardan birini yakaladım. Mahkemede konuşacaktı. Adliyeye götürürken sinek gibi yolda temizlediler herifi. Bu mu senin yöntemin?
Bu itirazın mı var? Ya dediğimi yap ya da çek git. Ne halin varsa gör. Dosya da sizde kalmayacak artık. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı savcım, tamam.
Sen de mi onlardansın? Ha?
Ağzından çıkana dikkat et.
Kaç para verdiler sana?
Abi yapma Allah aşkına, ne diyorsun?
Bak bu adam var ya mahkemede konuşmayacak. Buradan da elini kolunu sallaya sallaya çıkıp gidecek.
Adam suçüstü yakalandı Behzat.
Ceset yok be! Ceset yok! Bir parça kan buldular diye bu herifi harcamazlar.
Abi bir parça değil, bayağı bir kan vardı.
Ya sen ne istiyorsun be? Ne istiyorsun? Ha? Adamı bu şekilde sorgulamana izin veremem.
Konuşacağım ama şartlarım var.
Hala şart diyor ya.
Tamam kardeşim, gir sen içeri.
Kapa kapıyı.
Dün gece alınan şahısla ilgili bilmeniz gereken bir takım gelişmeler var. Tahsin Müdürüm.
Arkadaşlar, dün geceki olayla ilgili soruşturma bundan sonra gizli yürütülecek. Dün gece yakaladığımız şahıstan çok önemli bir bilgi aldık. Kendisi bize bir anlaşma teklif etti. Şu anda ailesinin hayatından endişe ediyor. Harun'la Hayalet dün akşam aileyi evlerinden alıp güvenli bir yere yerleştirdiler. Eğer aldığımız bilgiyi doğrulatabilirsek tanık koruma programını alıp aileyi başka bir şehre yerleştireceğiz. Orada güvenli bir şekilde yaşamaya devam edecekler ama yakaladığımız şahsı tutuklayacağız.
Dün gece polis telsizine karışanların arkasında her kim varsa bir toplantı için buluşacaklarmış. Temizlikçi öyle söyledi. Kişisel olarak hiç kimseyi tanımıyormuş.
Kimseyi tanımıyorsa toplantıyı nereden biliyor savcım?
Cem adında bir tetikçiden bahsetti. Cinayet büronunda uzun süredir peşinde olduğunu bildiğimiz bir kişi. Adam boşboğaz olduğundan bilgiyi direkt ondan almış.
Şimdi benim anlamadığım, eğer adam bizde olduğunu biliyorlarsa toplantı yapıp niye kendilerini riske atıyorlar?
Bilmiyorlar. Eda Hanım sayesinde.
Biz el altından gizlice dün geceki çatışmada o yakaladığımız şahsın öldüğünü servis ettik. Dolayısıyla bu odadakilerden başka hiç kimse bu adamın yaşadığını bilmiyor arkadaşlar.
Bu işte bu kez sadece biz varız. Başka hiçbir birimin haberi yok. Benim emrim olmadan hareket edilmeyecek. Bu sefer yöntemi ben belirleyeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Emredersiniz Sayın Savcım.
Arkadaşlar, dün geceki çatışmadan sonra büyük olasılıkla hepinizi takibe almışlardır yeniden. Dolayısıyla hepimiz günlük sıradan işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Herkes günlük rutinine dönecek.
Zaten şu liseli cinayeti vardı.
Evet.
O zaman savcım o dosyayla ilgileniyormuşuz gibi yapalım.
İlgileniyormuş gibi yapmak ne demek Harun Bey? O dosya kapanacak.
Emredersiniz savcım.
Buluşma çarşamba gecesi gerçekleşecek. İşini garantiye almak için yeri ve saati son dakikada söyleyecek.
Evet, saatlerimizi de ayarlayalım.
Şş. Olay neydi la, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Maktulün adı Yasin amirim. Gece babasına ait sucuda ders çalışırken öldürülmüş.
F- fizik dersi. Oraya atlamaya da önemli fizik dersi.
Şu anda bildiğimiz olay gecesinde Mustafa adında biri Yasin'den damacana su istemiş. Yasin suyu geç götürünce Mustafa Yasin'i dövmüş.
Paranteze dövmüş yazayım mı?
Şey yaz şey, e, akşamcı yaz adam sarhoşmuş.
Bilgisayarında Facebook'tan gelen iki tane mesaj var. Mesajlardan birisi Doğa'ya ait. Tehdit mesajı kız meselesinden.
Şu internet kafesi olan.
He, şu PES oynuyorlar diye ezik ezik Barcelona'yı alıyordu.
He.
Amirim kusura bakmayın bölüyorum. Bu Yasin Tamacı cinayetinin otopsi raporunu getirdim.
Ver. Parmak izi raporu ne oldu lan?
Henüz bitmedi amirim daha.
Dün geceki olay yeri raporu?
O da henüz devam ediyor, daha çıkmadı.
Ha. Devam et.
İkinci mesaj Hayriye'den amirim. Nerede kaldı bizim emanetler yazıyordu. Hayriye ile Yasin aynı lisedeler.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Amirim dalmışım, kusura bakmayın.
Ben de alacağım şimdi sana.
İyi günler.
Bu Yasin sıfır dokuz kalemle öldürülmüş ha.
Nasıl lan?
Ne bileyim, kulağından sıfır dokuz kalem ucu parçası çıkmış.
He. Abi Yasin Mustafa'ya demişti ki işte gece sucuda böyle ince işim falan var demiş. O zaman katil şey olabilir. Liseli sıfır dokuz üç kullanan bir kız.
Okula gideceğiz de. Eda sen de gel kızım. Hadi.
Amirim ben ne yapayım?
Sen burada kal lan. Eda'nın masasında otur biraz. Çocuk bir odamda arkadaşlara haber ver. Onlardan birileri de burada olsun. Bir de çay demle. Hadi bakalım.
Görüşürüz Cevdet.
Kalkma la kalkma.